Evet arkadaşlar, bugün hayatta kalma videomuzda son part, yani 13. part. Bugün bitireceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. En son kaldığımız yer tam ende gidecektik. Ama oyun engel oldu bize. Şimdi bu partla bitiriyoruz arkadaşlar oyunu. Ama belki ejderha çok güçlü olduğu için yapamam. Ama belki. Bayağı şey de kasmıştık. Ok. Evet, açılsın artık. Evet. Burada sandık var mı? Heh, varmış. Tamam, yanlış yere gelmiş. Önceki bölüm yanlış yere gelmiştik ya. Koruma 3. Buraya kırmıştık hatta, bakın. Gel, bir şey yapmayacağım. Ölecek değilim. Tekrar. Şunu bir kırayım. Çok şükür. Şu kapıyı da kapatayım arkadaşlar. Tamam, girme vaktimiz geldi arkadaşlar. Sonunda oyunu bitiriyorum. Geliyor. Evet. Aha geldik. Ya böyle olmasını tahmin etmiyordum ya ben. Ya sen oradan tarif sunuyorsun. Ben burada. Hadi hızlı ya biraz. Arkadaşlar vallahi. Hadi. Heh, çıktık sonunda. 1, 2, 3. Bakıyorum sana. Aa!
Sen git lan. Sen ben size ne yaptım? Ya. Aa, arkadaşlar ben yatağımı getirmeyi unuttum. Hemen gece görüşü verelim arkadaşlar. Bence gayet hızlı veriyorum. Şimdi hemen gidelim. Orada karakterim nasıl? Karakterim. Hadi izleyici. Arkadaşlar gerçekten ben kalkanım kırıldı. Dur kalkan yapayım arkadaşlar. O an kalkanımın canı gerçekten çok azdı ve ben bunu biliyordum. Biliyordum. Ben bunu biliyordum. Bile bile yapmadım. Kalkan malkan. Öncelikle işimiz olmayanları halledelim. Gel buraya. Senin işin yok. Gel yatağımız dursun. Bu da dursun. Bunda da işim yok. Ama blokla işim var. Tamam bloğumuz var birazcık. Bunu koy. İşime yaramaz. Bunu koy sonra alacağım bunu. Demir lazım. Şimdilik. Tamam arkadaşlar bence bu kadar yeter. Koymamız. Bakayım. Zırhlarımın canı gitmiş. Bir de zırh basacağım. Şöyle. 3. Tamam. Örümcekler bu arada gerçekten çok fena gider. Bundan, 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 bundan. Tamam. 2 tane yaptım. Umarım yeter. Yedekten zaten bizim vardı. Ben niye yaptım ki fazladan?
Evet arkadaşlar yaptım. Şimdi gitmemizin vakti geldi. Çıkalım. Evet. Hemen aşağıda. Oha. Bakın tam tam burada duracağım. Ayarla. Bakın. Hayatta kal. Ha, ben buraya tünel açmıştım ha. Bir dakika arkadaşlar, kil çekeceğim. Yok. He tamam doğru. Arkadaşlar kil çekeceğim. Çünkü gene yatağa koymayı unuttum. Yeniden doğ. Ha? Bu sefer doğduğum... Niye hareket edemiyorum ya? Lan. Oyun bug'a girdi herhalde arkadaşlar. Ha? Tamam. Bu ne lan? Ben yatağa koymayı unuttuğum için arkadaşlar benim gibi bakıyorum sana. Hı? Düştü mü? Hadi eyvallah, görüşürüz. Oğlum ta oradan nasıl vuruyorsun lan? Arkadaşlar gece görüşümüz de gitmiş. Normal olması gereken. Gece görüş alalım. Dur. Gece görüşü nasıl alınıyordu? Ha. S N G H T V V C 10. Lan. 2, 4, 6. Tamam arkadaşlar. Ben yatağa koymayı unuttuğum için tekrardan doğduk. Burada. Arkadaşlar hemen şey yapacağım. Şu kenara yatağa koyup gideceğim.
Yeni doğma noktası arkadaşlar. Akşam olduğu için evet kalktım şimdi. Burada dur, sakın kırma. Sakın kırmayın bunu, tamam mı? Evet kırmadım çünkü kırarsam tekrardan başlarım. Neredesin lan? Ha. Evet. Arkadaşlar sakın hiçbir enderman'e bakmayın sakın. Ya bakmadım ki ben sana. Ya. Ya çıkmadı ya. Bak ben baktım mı onlara? Buna bakıyorum ama. Sana bakıyorum. Neredesin lan? Sana bakıyorum lan. Gelsene yiyorsa gel. Hı? Ya niye hepsi bana kızgın şu an? Ya. Ben bakmıyorum ki size. Bakın. Allah bu da kırıldı vallahi öleceğim. Ya. Evet buradan doğduk. Ya. Allah'ım 20 kez öldüm işte bu yüzden şey yapamıyorum arkadaşlar. Dünyayı bitiremiyorum. Neydi? T dur. VC 10. Ya Allah'ım bu yüzden ben diyorum size ben asla yapamam. Ben bakmayacağım diyorum. Bakmadığım halde.
Uzaktan okla vuracağım arkadaşlar. Bekleyin. Şimdi takalım. Durun lan, durun durun durun. Daha ben bir şey yapmadım da daha yeni geldim. Anlamaları gitti. Bunlar da kalkanımın canını öyle götürüyorlar ki. Gel. Da oğlum. Arkadaşlar. Gene part şeyi kaldı. Neydi? Part 14'e kaldı. Uf. Hadi görüşürüz.